Kıymetli hocalarım, değerli arkadaşlar, hoş geldiniz. Ee, öncelikle böyle bir eğitimde sizlerle buluşmuş olmaktan duyduğumuz mutluluğu ifade etmek isterim. Sizlerin de bildiğiniz gibi tarihsel dönüm noktaları vardır. O dönüm noktalarından birini de günümüzde yaşıyoruz. Nasıl matbaa o güne kadar var olan bütün dengeleri değiştirecek bir etki yarattıysa, nasıl internet bugüne kadar bildiklerimizi değiştirdiyse, mesafeleri ortadan kaldırdıysa, şimdi de blok zincir teknolojisiyle çok köklü bir değişimin içerisindeyiz. Bu değişimin temeline baktığımızda güven kavramının ön plana çıktığını görüyoruz. Toplumsal hayata baktığımızda temel sorunlarımızdan birinin güven meselesi olduğunu hepimiz biliyoruz. O nedenle ürettiğimiz teknolojilerden tutun projelere kadar, finansal dünyadan tutun toplumsal hayatımızın her alanına kadar bizim güvenle ilgili sorunumuzu çözecek bir teknolojiyle karşı karşıyayız. Bir yönüyle ademi merkezi bir yapıdan bahsediyoruz, bir yönüyle de merkezi bir yapıdan bahsediyoruz. Dolayısıyla blok zincir bizim her iki ihtiyacımıza da cevap verecek bir teknoloji. E böylesine bir teknolojide üretebilmek için, böylesine bir teknolojide proje yaratabilmek için yapmamız gereken en önemli unsurlardan biri eğitimdi. O nedenle bugün buradayız. O nedenle İktisat Fakültesi olarak böyle bir merkezi inşa ederek eğitim faaliyetlerine öncelik vermeye başladık. Sadece kendi öğrencilerimize değil, bu ülkedeki dezavantajlı gruplar dahil tüm gençlerimize yönelik böyle bir çalışma içerisinde olacağımızın altını çizmek istiyorum. Projemizde sadece iş dünyasının ihtiyaçlarına da değinmeyeceğiz. Sosyal hayatımızın ihtiyaçlarına da değineceğiz. Çünkü inanıyorum ki bu ademi merkezileşme toplumlarda birikmiş, ülkelerde birikmiş, insanlarda birikmiş güç dengelerini de değiştirecek. Ülkenin ve dünyanın demokratikleşmesine de katkı sunacağını düşünüyoruz. Önümüzdeki dönemde direkt demokrasi de başta olmak üzere bazı alanlarda bu teknolojinin daha büyük fonksiyonlar yaratacağının bilincindeyiz. O nedenle İktisat Fakültesi olarak bu alana odaklandık. İktisatla blok zinciri buluşturmanın arayışı içerisindeyiz. Tüm öğrencilerimizin bu blok zincir teknolojisiyle tanışmasını arzu ediyoruz. Bu ülkenin ihtiyaç duyduğu nitelikli iş gücünü ortaya çıkarmanın arayışı içerisindeyiz. Ve arkadaşlarımızın planladığı on beş eğitim programıyla yaklaşık üç yüz civarında gencimizi, üç yüz, üç yüz civarında insanımızı eğitmenin çabası içerisinde olacağız. Önümüzdeki dönemde sertifikalı programları da hayata geçireceğimizi bu vesileyle bir kez daha ifade etmek istiyorum. yirmi dokuz Nisan'da gerçekleştireceğimiz özellikle Afette yaşadığımız sorunları çözecek projeleri ortaya çıkarmanın arayışı içerisinde olacağımız bir çalıştayla yine sizlerle birlikte olacağız. Ve bu çalıştayda doğal afetlerde blok zinciri nasıl kullanabiliriz sorusunun arayışı içerisinde olacağız. Bütün bu çalışmalarımızda bizlere her türlü desteği sağlayan başta üniversitemizin rektörü olmak üzere yönetimine çok teşekkür ediyorum. Fakültemizin hocalarına çok teşekkür ediyorum. Yönetim Bilişim Sistemleri bölümümüzün hocalarına çok teşekkür ediyorum. Merkezimizin çok kıymetli yönetici ve hocalarına çok teşekkür ediyorum ve sizlere başarılar diliyorum. Bu bir ilk adım, sonrası gelecek. Diğer eğitimlerde de buluşmak dileğiyle en içten sevgi ve saygılarımı sunuyorum.